Diyarbakır Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri yapmış olduğu çalışmalar sonucu Diyarbakır'dan yüklü miktarda uyuşturucu madde sevkiyatı yapılacağı bilgisinin alınması üzerine çalışma başlattı.
Yok, hiç yok tabii. Başka hiçbir şey yok. Ne varsa
Çalışma kapsamında Şanlıurfa Siverek'te durdurulan bir tırda ve Diyarbakır Kayapınar'da bulunan bir ikamette arama yapıldı. Yapılan her iki aramada otuz kilo yedi yüz elli gram skunk maddesi ve iki kilo altı yüz gram toz esrar maddesi ele geçirildi. Olayla alakalı haklarında uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapma veya sağlama suçundan işlem yapılan N Y ve T Y sevk edildikleri adli mercilerce tutuklandı.
Görünüm ve koku itibariyle skunk maddesi. Şu paketler farklı.